Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Turan. Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir video, yani oyun oynuyoruz ve şey inşallah bölümü olur. Kankamla oynuyorum. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kankam, nasılsın ya?
İyidir, sen nasılsın?
İyiyim ben de, eyvallah eyvallah.
Kanka Rocket League'de oynuyoruz.
Aynen öyle. Değişik değişik böyle değişik.
Diyorum, aynen diyorum şu işlerimizi maşallah. Ne kadar işe yarıyor.
Yani şeyin beyni, sistemin beyni mübarek.
Önceden bu oyunu çekebilir miydik? Zor oynuyorduk.
Değil mi?
Neyse kanka, uzatmadan başla.
Hemen veriyorum o zaman, başlatıyorum.
F beş.
Aga bu arada umarım eee, güzel bir oyun çıkarız. Çünkü oyunun kaç aydır oynuyoruz? dokuz falan işte.
Aynen.
Çok az, çok uzun bir süresinde oyun oynayamadık. Bir benim bilgisayarım bozuldu üç buçuk ay kadar.
Mesela dört ay falan oynamadık.
Bir sen yoktun. Yani dokuz ayın dört dört buçuk ayı oynamadık yani. Geri kalanlarda az az oynadık. Son iki ayda falan bol bol oynamaya başladık. Ee, son birkaç günde az oynadık ama olsun.
Son zamanlarda maşallah.
Bas kanka. Son zamanlarda aynen sıklaştırdık olayı.
Aynen Zula'ya falan girdik. Sonra
Aynen öyle. Zula K S'ler, Zula Rekolar, Zula yeni hesaplar falan filan derken şöyle bir gol.
eee asist.
Nice. Basit ama hoş bir gol.
Ulan değmedim sana.
<laughs> Ulan, ulan hala bana vuruyor.
Tam değecektim. Bak izle. Değecektim ben sana, az kalmış. Sen uçtun güzelce.
Dererim. De.
Az kalmış.
<laughs> Iskalayanzi.
Ben ciddi.
Salma kaleyi, ben oyalayayım.
Tamam.
Diğeri açılacak çünkü. Tamam. Açıl sen. Aa, bana ne vuruyor? <laughs> Aa, aa, gol lan.
<laughs>
La ıskaladım diye üzülecektim tam. Gol oldu.
Topun A D ile A S ile yol şey veriyorlar ya. Yön veriyorlar ya.
Sağ sol yön aynen.
Sağ sol aynen. O çok güzel. Sen vuruyorsun.
Yan yana sen push push.
Ben tamam.
Sen bas.
Helal.
Oha! Kanka adama bir koy- koydum. Adam uçtu gitti la. İşte bu.
Şerefsiz.
Oha sen öldün.
<laughs> Bas.
Aa! Ölenzi. İşte bu. Güzel. Oha! Bak gene bana vurdu.
Ben vurmadım ki, ben topu koşuyorum.
<laughs> Uçuyordun, çarptın.
Yalnız.
İş kazası. Oh!
Ee. E.
Aa, lan adam vurdu topa lan yanlışlıkla.
Aa.
Ben de adam vurdum, bana ne?
Geliyorum yardıma.
Aa oha! Top nasıl o kadar uçtu lan?
O Tural ikisi de açıldı, vur. Güzel. Tamam ben adamı vurdum, sen topa.
Öf, ikimiz de.
Aa, vuramadım sende.
Kanka bir olaya bak kanka, olaya bak. Kaleden gözükse güzel olur bak. Ah be, gözükmedi. Artık video kısmet.
Gözükmedi. Ama çok iyiydi o ya, o çok iyiydi. Nice, bunu da kazan.
İtalya İtalyan mı bu ne? İtalyan galiba.
Bas bakayım.
İtalya.
İtalya mı? Bak yer olay.
Öyle şey bayrak vardı da şeyinde, arabasında. Attım. Ola.
Aa!
Ben kaleye dönüyorum. Ben kaleye dönüyorum.
Topun üstünden geçmezsin ya. Gol mü yedik? Vay canına.
Yetişemedim aynen. Adam sü biraz sürseydi.
Neyse attılar bir tane ya. Helal olsun adamlara.
Bas.
Basanze. Oh. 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 What the? On hız kaldı lan. Arkadaşı tarafından linç edilmekte şu anda.
Kol. <laughs> Attım ulan.
<laughs> Ya işte bu. O geldi bana vurdu. Yapıştır. Oh.
Ulan.
<laughs>
Öf.
Oh.
Güzel. İşte yön vermek çok güzel oluyor ya.
Güzel güzel, bayağı güzel.
Şu anda yön verdim bak.
Çift sol tık mı?
Ak.
Aynen. Çift sol tık.
Görüyorsun ya.
Bas.
Basıyorum. Güzel. Sen de ya o. Şaklak. Öf. Öf. Dur. Bu bu.
Oo, oo!
Kanka yavaş.
Lan oğlum. <laughs> Sen de.
Ulan ulan geçemedi.
Aa, gol yiyoruz.
Ya bir zahmet yiyelim ya.
Lan oğlum ya. Of ya.
Bir zahmet yiyelim bunu. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Mübarek roket gibi çat üst direk, çat üst direk.
Biraz yavaş. İki tane kalenin önünde üç direk vuruyorsun kanka.
O, abi top o kadar hızlı geliyor ki. Hani ben sabit dursam top bana vursa uçacak.
Bas bas. Kaleye ve gol. Ulan.
Oo, bayağı kaleye ya. Yalnız. Kaleye bak be.
Sen de o. Helal. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Ulan güzel atmışsın ha, helal sana.
Ah be. Güzeldi aynen.
Öf.
Ben de.
Öf. <laughs>
Ay ay oğlum gülmekten oynayamıyorum. <laughs> Bir vurdum Tural'a.
Allah. Helal be. Uf.
Oo! Gole bak.
Güzel attı lan. Güzel.
Ya Tural önüme geçiyor sana vuruyor.
Hı.
<laughs> Bir vurdum işte adam ya. <laughs>
Hadi hadi hadi. dört yüz ve bir dakika elli saniye kalmış.
Çok iyi çok iyi. Tamam bas. Tamam tamam gitti gaming.
Ya bir, bir tane gol atalım ise öyle uyuyalım.
Tamam iki gol atalım uyuyalım. Bir gol atalım uyuyalım.
Tamam. Güzel.
Geçmiş olsun.
Üf. <laughs>
Yapıyoruz bir şeyler.
Eğlenceli oluyor ya.
<laughs> Eğlenceli time.
Bir de video içinde oluyor ya, o daha eğlenceli oluyor.
Eğlence zaman. Uçanzi bas. Hadi bir tane daha atayım yatacağım ben.
Basıyorum. Uykum mu var?
<laughs> Oy.
Kurtardı. At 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 at. Uç. Ulan.
Turbam az daha olaydı belki.
Hop. <laughs>
Aa, ne yaptın lan bana, niye fake atıyor? Bum. Adama çarpacağım bir dakika. Gel buraya gel. İyi ki vurdum ha.
Lan engel olma.
Gol yiyorduk.
<laughs> Bas. Helal be.
Hoppa işte bu. Fake time. Oh!
Yetişti lan.
Lan oğlum.
Zayıf vurdum ya.
Ya gel lan buraya. Vur lan topa yiyorsa. E vurmadı. Sen vurdun.
Adam vurdu. Seni kaleye vurdu. Öf.
Aa! Nasıl kurtardı? Tural. Gol yenzi. Gol yedik neyse. Tamam bir tane daha atar yatarım ben tek. Oha! Oha what the?
<laughs>
Ne yaptın lan sen? What the?
Arka, arkadaşın gidiyor.
Linç yedi adam, linç yedi oğlum.
Vur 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 vur. Gitme ya.
Turbom yok. Bum. <laughs> Ona bile vurdum.
Ya turbom yok diyorsun var ya, vuruyorsun ha. Bir de gitmene bak.
Şimdi bir izlesene, bir bak. Normal turbosuz geliyorum bak.
Ya havada yol açtın ya sen. Havada yol açtın kanka. Asfaltı şey yaptın sen. Kurdun. Bas.
Asfaltlar yetmiyor artık Tural.
Bas bas.
Çeller, çimenler yetmiyor. Oha.
Ben de o, ben de o. Oha.
Gol yemeyik.
Atadım ben onu. Atamadım.
At.
At o zaman sen.
Uçanzi geliyor. Uçanzi geliyor.
Uç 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 uç.
Uçanzi geldi Uçanzi.
Öf. <laughs>
Vaa! Lan.
Atamadım.
Ya bana ne ya, ben kendime atıyorum ya. Bana ne ya.
Atamadım.
Ya bıraksana, ben kendime atacağım hıyar ya. Ya Turan abi o kadar güzel uçanzi yapmışım, top git gol olma. Lan saygıdan gol olman gerekiyor, saygıdan. Aa! Uçakına lan.
Tam topun önünde.
Ya of ya.
Ciddi kanka gel. Uzaya.
Ya gidelim hadi ya. Of, o kadar güzel uçanzi yaptım.
<laughs>
Of ya.
Neyse, nice'tı.
Aynen bu vurur.
Nice.
Direkt maçtan çıktı lan adam.
Ben de çıkayım. <laughs>
Ne yapalım ya? Bitirelim mi? dokuz dakikada olmuş da.
Bitir bunu burada bakalım.
Aynen ya. Kardeşlerim dokuz dakika olmuş da on dakikaya yakın. Niye?
beş dakikalık maç gol ata ata olmuş dokuz dakika.
<clears throat> Aynen burada bitirdiğimizi söyleyelim. Benim internet hızı yavaş diye o yüzden video şey yapamıyorum. Uzun çekemiyorum.
Uzun sürüyor ya.
Aynen uzun çekemiyorum. Mesela yirmi bir dakika video atıyorum. on üç on dört saate yükleniyor YouTube'a. Ondan biraz sorun oluyor. O yüzden videolar on dakika, ne bileyim on bir dakika falan. Neyse idare edin artık. <laughs> Bir şey söyleyecek misin kanka?
Yok kanka, güzel maçta, eline sağlık.
Senin de. Neyse beyler, diğer videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.